İngiltere Sarayı'na kadar giden Ulukışla Bolkarların ünlü kirazı bu yıl dalda kaldı. Tüketici perişan. Maliyetine dahi ürününü satamıyor. Tüccar bölgeye gelmedi. Ne yazık ki siyasi iktidarda yaşanan soruna şu ana kadar çözüm üretmedi. Bölgede ambalajlama tesisleri ya da depolama, saklama olanakları olmadığı için kiraz daldan yolunduğu anda satışının gerçekleşmesi gerekiyor. Bununla ilgili yapılması gereken bir işlem var. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyoruz. Bu ülkenin bu konulardaki tek yetkili kişisi Sayın Cumhurbaşkanı. Yapacağı şu: bin tane tarım kredi kooperatifine market açtırma talimatı verdiği gibi tarım kredi kooperatifleri üzerinden bölgedeki kirazları gelip alsınlar. Ve bu kirazları marketlerde kiraz fiyatları büyük kentlerde yüksek olduğu için alamayan tüketiciye ulaştırılsınlar. Yanımızda üretici arkadaşlarımız var. Maliyeti kaç lira kirazın?
Vallahi <clears throat> yani çok yüksek. Şu an ne işçi ücretini karşılayabiliyoruz ne de ilaç masrafını karşılayabiliyoruz.
Yılda kaç kez ilaç yaparsınız?
Yani en az beş kere ilaç yapıyoruz.
Beş kere ilaç, sulaması var.
Sulaması var, elektrik, araç var, var, işçi var, çok kasa gideri var.
Kullandığınız araçlardaki mazot gideri var, işçilik var, kasa gideri var. Bunları siz topluyorsunuz, tüccara veriyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
Geçtiğimiz yıllarda bu kirazı gelip tüccar alıyordu.
Tabii, tabii.
Bu yıl şu anda tüccar bölgeye gelmiyor. Bölgeye gelmeyince bunun bir tek kurtuluşu var.
Doğru.
O da siyasi iktidarın tarım kredi kooperatifleri üzerinden alması.
Doğru, doğru. Doğru. Destek, desteklemesi, destek, tabii desteklemesi lazım yani.
Şu anda on iki lirayla yirmi lira arasında mı alınıyor kiraz?
Doğru, doğru, doğru. on iki liraya yirmi lira arası. Hem de geçen sene yetmiş seksen liraya kadar çıktı.
Geçtiğimiz yıl yetmiş liraydı değil mi bu kiraz? İşte sorun bu. Bir yıl kiraz para ediyor, bir yıl etmiyor. O zaman üretici olarak yaptığı işten mutlu olmuyor. Mutlu olmadığı zaman da ağacını sökmek zorunda kalıyor.
Tabii.
Başka arayışa giriyor. Buyurun.
Vekilim, <clears throat> yıl iki bin iki. Kiraz altı lira, et dört buçuk lira. Bugün et üç yüz elli lira, kiraz on lira.
Evet.
Bizim zararımızı karşılayın. Bir Türk çiftçisini bitirmeyin.
Bu kiraz da çok değerli bir kiraz.
Böyle tüccarın altına alıp da ayaklarının altında ezdirmeyin insanları.
Son turfanda dediğimiz kiraz. Çünkü farklı bölgelerde şu an kiraz bitti. Onun için bu bölgenin kirazının ayrı bir özelliği vardı. Son turfandaydı. Bolkar Dağları'nın eteklerinde, Darboğaz'da, Emirler'de, Beyal'da, Kılan'da, Hasan Gazi'de, Porsuk'ta üretici bekliyor ve kan ağlıyor.
Tüm köyler.
Arabaya, arabaya.
Bizim kirazımız
Yedi tane yüz kilo. yüz kilo, yedi tane.
Kolay gelsin.
İyi misin? Nasıl?
Vekilim hoş geldiniz.
Merhaba. Üzülüyoruz ya, üzülüyoruz. Burada üreticinin bu hale gelmesine de üzülüyoruz.
Hoş geldiniz. İyisiniz.
Şu anda kaçtan alıyorlar kirazı?
on, on, on lira. on lira kiraz verdim. yirmi dört ile on lira arası kiraz verdim. Tek tek, tek tek seçiyoruz. Ee, ikinci sınıfa aktarı veriyorlar. Oyun yapıyorlar. Yani düzenbazlık yapıyorlar. Biz bundan rahatsız. Rahatsız.
Geçen yıl kaç liraydı kiraz?
Geçen sene daha iyiydi. Geçen sene yani otuzda Kılan köyü yetmiş liradan kiraz verdi Kılan köyü. Düşünün yani.
O en son geldi.
Uçurum var yani. Uçurum.
Sayın Vekilim, şu anda iki firma var. İhracatı alan. İsim vermeyeyim, o iki firma var. Onlar e, ana meyve ve diğer Azerbaycan'dan var. Onlar e, yirmi yediden ihracata yirmi altı kalitenin içinde olmuşlar.
Seçilmiş kirazlar.
Seçilmiş. O diğerleri de işte
Seçilmiş özen özene seçilmiş.
Şimdi kirazı yetiştirmek için arkadaşlar ilaç alıyorlar.
üçüncü olanla üç piyasaya.
İlacın fiyatı yüzde yüz arttı.
Evet.
Mazotun fiyatı dün gelen zamla zaten otuz lirayı
otuz beş lira, otuz beş lira.
geçti. Giderler arttı ama kirazın fiyatı düşüyor.
Düşüyor. Sayın Vekilim, bir kilo ki, kirazın maliyeti otuz sekiz ile kırk lira arasında değişiyor.
Şimdi bu kirazımızın süresi de on gün içinde bu kirazın tümünün
Maliyet kırk lira yani.
Bu sene biraz Sayın Vekilim yağışla e, çok yağışlı geçti. Ondan sonra bayramını haftasında sıcaklar başladı. Bir birden olgunlaştı. Bu bordo rengine yaklaşanlar zaten e, almıyorlar yani. Bu geçmiş diye. Bayrak kırmızısı, koyu kırmızı olması lazım.
yani taşınabilir kirazı öncelikliyorlar.
Havada sıcak zaten. Şimdi aşağı bu geldiğiniz bölge başladı.
Şimdi burada e, yeterli ölçüde soğuk hava deposu yok.
Yok, aldığımız yer burası.
Evet.
Paketleme de, paketleme de yapılamıyor.
Sorunumuz soğuk hava deposu, pazar, ihracat, ihracatçı firmalar gerekli.
Kiraz işleme tesisi de yok burada. Kiraz işleme tesisi de yok. Cumhurbaşkanı ne diyor? Tarım kredi kooperatiflerine bin tane market açtı diyor, değil mi? Şimdi yapılması gerekli olan Cumhurbaşkanı buraya Tarım Kredi Kooperatifini gönderecek. Burada kirazı aldırıp kooperatiflerin marketlerinde vatandaşa erişimi sağlayacak. Böylece vatandaş da kiraz yiyebilecek. Bunun yolu var.
Vatandaş kiraz alıp yiyemiyor şehir yerinde.
Şimdi bundan ilk anda yapılması gerekli olan şimdi Tarım Kredi Kooperatif marketleri eliyle kiraz alacak. Ondan sonra da buraya soğuk hava deposunu, işleme tesisini kazandırıp bundan sonra bu sorunun bir daha yaşanmamasını yani olması gereken bu.
Sayın Vekilim, geçen yıl
iki yüz elli bin
Kooperatif.
Sayın Vekilim, geçen yıl valilik TOKİ işbirliğiyle biz de buranın e, daha önce yapılacak İl Özel İdaresi Yavuz Vekilimin benim istediğim dönem Ali Bey'le görüştüler. Fakat burada tapu yok. Sonra biz tapusunu sağladık burada. On dönüm civarında yerimiz var. Geçen yıl TOP ve valilik işbirliğiyle e, bir proje sunuldu. İçinde boylama, paketleme, beş yüz tonluk soğuk, soğuk hava deposu, on beş yirmi dükkan, adet dükkan, işte sosyal ihtiyaçlar, aynen.
Olması gereken bunlar.
Yönetim odası.
Yapılmalı ama şimdi bak. Şimdi bunların hepsinin çocukları var değil mi?
Bizim acil.
Evdekiler kirazın parasıyla geçim yapacaklar.
Evet.
Sizin kirazınızın değerine satılması lazım.
Ben yemedim, giymedim, bahçeye yatırım yaptım. yirmi iki senedir daha bir gelir elde edemedim.
Şimdi
Edemedim. Lüks bir rezidans alırdım ben bahçeye döktüğüm parayla. Ben kirada oturuyorum Mersin'de. Mersin'de kirada oturuyorum ben.
burada bahçemiz var.
Burada bahçem var. Ben bahçeye döktüğüm parayla e, Mersin'den lüks bir rezidans alırdım. üç artı bir lüks bir daire alırdım. yirmi iki senedir döktüğüm parayla.
Şimdi çiftçi
Ama hiçbir gelirim yok. Bu sene kiraz verdi, rekolte yüksek. Bu sene de para etmedi. Bu ne demek oluyor?
kiraz varsa para etmiyor, kiraz yoksa para diyor, bu sefer de size faydası yok.
Ha? Ama biraz daha, biraz daha bu, bu yanlış politikalar yüzünden dışarıya ihracat e, yok.
Şu an ihracat da yok.
Dış ilişkiler bozuk, ihracat yok. Bütün komşularımızla küstüler, bütün yurt dışıyla küstüler, ilişkileri bozdular. Şimdi bugün misafirim geldi İstanbul'dan, marketten seksen liraya kiraz almış. Kötü çürük, çürük sarı kirazın seksen liraya almış.
İşte onun için Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyoruz.
Bir kilo kiraza seksen lira vermiş.
Marketler için gelsinler, kirazınızı alsınlar.
Evet. Allah razı olsun.
Bu biliyorsunuz İngiltere Kraliçesi ölmeden bu kirazı yiyordu. Onun için ömrü uzun oldu.
Evet. Evet, evet. Evet. Biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Alalım dedesini. Bak bak, Biriket Ahmet otuz ton kiraz, kiraz yetiştirmiş. Bu Biriket Ahmet'in hanımı. Dün ağlıyordu. Geçen e, ağlıyordu. Hepimiz ağlıyoruz. Bakmayın güldüğümüze. Hepimiz ağlıyoruz.